Muğla ve çevre iller 5.8'lik depremle sarsıldı. Naci Görür uyardı. Ters fay. Türkiye'ye yakın en tehlikeli bölge 5.8 ile bitmez. Şiddetli deprem anı kamerada. Muğla'da saat 02.17'de meydana gelen deprem paniğe yol açtı. Çevre illerden de hissedilen depremin ardından uzman isimlerden dikkat çeken yorumlar geldi. Deprem anına ilişkin görüntüler de ortaya çıktı. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Muğla'nın Marmaris ilçesine 10.43 kilometre uzaklıktaki depremin 67.91 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. Profesör Doktor Naci Görür, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Bozburun açıkları Muğla'da 5.7 deprem, oblik ters fay niteliğinde, muhtemelen Plini Strabo fay zonunda ve Helen Kıbrıs dalma batma zonuna bağlı. Geçmiş olsun, dedi. Profesör Doktor Şükrü Ersoy ise hasar verebilecek bir deprem. Bozburun Yarımadası açıklarında meydana gelen bir deprem. 67 kilometre ile 80 kilometre arasında değerler veriyor. Bu derinlik bizim topraklarımızdaki yer kabuğuna bağlı bir deprem değil. Daha derinde ikinci bir katman var. Bu bölge Türkiye'ye yakın en tehlikeli bölge. 8'in üzerinde deprem oluşturabilecek yerlerden. Gerçekte bunlar bizim depremlerimiz değil. Burada sık deprem oluşur. Ama bunun kapasitesi 5.8 ile bitmez. Daha büyük kapasiteli bir deprem oluşturabilecek bir bölge şeklinde konuştu. Tsunamik etki öngörmediklerini belirten Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Coğrafi Bilgi Sistemleri ve Uzaktan Algılama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Ceyhun Özçelik ise, şu an için önemli bir tsunamik etki öngörmüyoruz. Vatandaşlarımız olası şiddetli depremler sonrası tedbirli olmalıdır. Yetkililerden gelecek açıklamalar önemle takip edilmeli. Çok şiddetli depremler sonrası kıyı şeridinden en az bir saat uzak durulması uygun olacaktır. İlk verilere göre deprem Marmaris'le Rodos Adası arasında Marmaris'e oldukça yakın. Farklı kurumlar tarafından depremin büyüklüğünün yaklaşık 6 civarında olduğu belirtiliyor. Mevcut deprem şiddeti bakımından ciddi bir tsunamik etki üretmesi mümkün değil. Ancak yine de artçı veya müteakip olası depremler önemle izlenmeli, dedi.
Büyük bir sarsıntıyla uyandık. Hava çok soğuk ve hala dışarıdayız, evlere giremiyoruz.
Bayağı bir uzun sürdü. Yani biraz daha sürseydi tehlikeli olabilirdi.
9 Eylül Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Sözbilir de çevre illerde de hissedilen depremi değerlendirdi. Depremin Plini Strabo olarak bilinen yapının batı sınırında kalan Marmaris fay zonu üzerinde meydana geldiğinin anlaşıldığını söyleyen Sözbilir, bu depremin Marmaris fay zonuna komşu karadaki fayları tetikleyebileceğinin öngörüldüğünü vurgulayarak, Afrika levhası ile Anadolu levhasının batı sınırı üzerinde bulunan bu denizaltı fayının geçmişte 7 büyüklüğünü aşan depremlere neden olduğu tahmin edilmektedir. Bu nedenle denizaltı sismik tehlike kaynaklarımızı daha iyi tanımak ve can ve mal kaybı açısından yaşanabilecek risklerimizin düzeyini doğru tanımlayabilmek için Türkiye karası üzerindeki fayların yanı sıra denizaltı faylarımızın da güncellenmesi devam eden Türkiye Diri Fay Veri Tabanı'na aktarılması önem arz etmektedir dedi. Jeoloji Profesörü ve Yunan Jeologlar Derneği Başkanı Eftimis Lekkas da Yunan Mega TV'ye şunları söyledi. Bu depremin temel özelliği derinliği. 60 kilometrelik bir derinlik söz konusu ve bu da bize her ne kadar deprem adalar ve Türkiye'nin daha geniş bir bölgesinde hissedilmiş olsa da yüzeyde önemli etkiler yaratmayacağını, tsunami olmayacağını ve en önemlisi zengin bir artçı sarsıntı dizisi yaşanmayacağını söyleme imkanı tanıyor.
Abi bir anda gittik geldik gittik geldik, hemen evdeki bizim 3 daireli aile apartmanı herkesi tek tek kaldırdım. Onlar da zaten bir anda kalkmışlar. Ben hepsini bir anda tahliye ettim evden dışarıya. Şu an herkes dışarıda bekliyor.
Aynı zamanda bu depremin derinliği nedeniyle büyük olasılıkla ana şok olduğunu vurgulayan Lekkas, Rodos ve çevresindeki sakinler için çok şiddetli bir sismik olaydı. Ancak bunun ötesinde özel bir durumla karşılaşmayı beklemiyoruz. Bu tür depremler konusunda hiçbir şekilde endişe duymuyoruz, şeklinde konuştu.
Evet, deprem oluyor şu anda. Bak. Vallahi deprem oluyor ve şu an sallanıyoruz. Ve deprem oluyor.
Lekkas, depremin şiddetli olmasının nedeninin derinliği sayesinde daha geniş bir alana yayılması olduğunu, ancak sismik dalgaların yüzeyde hasar yaratacak yeterli enerjiye sahip olmadığını da sözlerine ekledi. Öte yandan bir kişi ise İzmir'de de hissedilen deprem anlarını evinde bulunduğu sırada cep telefonu kamerasıyla kaydetti. Görüntüde avize sallanırken cep telefonu ile görüntü çeken kişinin "Evet hayırlı geceler arkadaşlar, az önce deprem oldu, hala sallanıyoruz" dediği anlar yer aldı.
Bekleyelim mi?
Nerede bekleyeceğiz?
Ya böyle bekleyelim mi şu an?
Oğlum şaka mı oğlum?
Şaka yapmıyorum, bekle.
Marmaris'te oturan Demet Kızıl da depremde yaşadıklarını anlattı. Kızıl, Marmaris'te küçük sarsıntılara alışkın olduklarını ve bu depremin şiddetli olduğunu ifade ederek, birden gürültüyle uyandım. Sallanmanın geçmesini bekledim yataktan kalkmak için. Aşağıya indim hemen. Sokaklar doluydu. Panik havası geçince insanlar evine döndü. Marmaris olarak küçük sallantılara alışkınız. Bu uzun sürdü ve daha şiddetliydi.
Duyduğum kadarıyla kendini balkondan atanlar olmuş. Herkese geçmiş olsun dedi.
Birden bir gürültüyle uyandım ben aslında. Sarsıntı, böyle sallantının geçmesini bekledim yataktan kalkmak için. Ondan sonra aşağı indim. Bu sokaklar hep doluydu. Ama şimdi herhalde insanlar şey yaptılar, panik havası da geçti. Zaten Marmaris olarak biz küçük küçük sallantılara alışkınız. Bu biraz uzun sürdü, biraz daha şiddetli oldu. Duyduğum kadarıyla kendini balkondan atanlar da varmış. Herkese geçmiş olsun diyorum.